İsmim e, İlhan Bodur. E, bu bantlarla iki bin on beş yılında tanıştık ama e, tabii ki o an e, pek de sağlık sorunumuz olmadığından dolayı pek kullanma ihtiyacı duymadık. Ama sene iki bin yirmi olunca sağlık sorunlarımız baş gösterdi. E, Mart ayında şeker ve kolesterol teşhisi konuldu. Bununla beraber insülin ve kolesterol hapları falan hepsini kullanmaya başladık. E, sonra e, Şahap Bey'le tanıştık bu bantlarla alakalı e, ve kullandık. Kullanırken e, Mart ayında olan e, ölçümlerim e, trigliserit dört bin beş yüz altmış bir, kolesterol dört yüz yetmiş yedi ve açlık şekerim de üç yüz ellilerdeydi. Bu bantların sayesinde şu anki triglisitim dört bin beş yüz altmış bir olan beş yüz on yediye, dört yüz yetmiş yedi olan, e, kolesterolüm iki yüz yetmiş yediye, e, açlık şekerim üç yüz ellilerden yüz otuzlara kadar düşmüş oldu. E, ve hastaneye gittiğimde de doktora söylemiştim ben bu bantları kullanıyorum diye. Kesinlikle bırakmayacaksın, sağlığını geri kazanmak istiyorsan bu bantları kullanmaya devam edeceksin diye söylemişti. Ve ben de onun tavsiyesiyle tekrar kullanmaya devam ediyorum. Ve bununla beraber kilo sorunumuz vardı. Ee, yüz iki kilo olan kilom şu anda doksan sekiz olmuş oldu. Ee, karın bölgesindeki yağlarımda, e, aşağı yukarı beş kiloya yakın yağ oranında düşme potansiyeli oldu. Ve ben de bu ürünleri şu anda herkesin kullanmasını tavsiye ediyorum.
Evet.